Allahümme inni es'eluke selameten fid dünya vel ahire. Allahümme ecirna minel belaya vel afat. Allahümme ecirna mine zelzale ve nar ve selameten li biladina. Anlamı? Allah'ım, senden dünyada ve ahirette selamet dilerim. Bizi bela ve afetlerden koru. Depremden, ateşten, felaketlerden bizi ve ülkemizi esirge. Olumlama? Allah'ın nuru ve koruması üzerimde. Tüm afetlerden, kötülüklerden korunuyorum. Güvendeyim. Ben ve sevdiklerim ilahi koruma altındayız. Evim, şehrim ve cennet vatanım Allah'ın rahmetiyle çevrilidir. Korkular yerine güveni seçiyorum. Allah'ım, cennet vatanımızı her türlü afetten, yangından, depremden, selden muhafaza eyle. Milletimizi huzurda, birlik içinde yaşat. Bizleri sana sığınanlardan eyle. Amin. Bu duayı her gün 5 dakikanı ayırarak yapabilirsin. Korkular yerine teslimiyet ve güven içinde kalmak hem ruhuna hem bedenine iyi gelecek. Eğer bu duayı faydalı bulduysan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Allah bizi ve sevdiklerimizi her daim korusun. Kendini iyi hisset.